Bu anlatacağımız yalnızca iki adamın hikayesi değil aslında. Bu bir imparatorluğun geleceği için verdiği mücadelenin iki zıt karakter üzerinden anlatılan hikayesi. Soru şu: Batı'yı olduğu gibi taklit mi etmeli yoksa kendi köklerimizden yepyeni bir yol mu bulmalı? Hadi gelin bu sorunun peşine birlikte düşelim. Ahmet Mithat Efendi bu devasa soruyu bize kuru teorilerle değil, kanlı canlı, unutulmaz iki karakterle cevaplamaya çalışıyor. Bize hazır bir reçete vermiyor, bunun yerine iki farklı yaşam tarzının, iki farklı zihniyetin insanı nerelere götürebileceğini çok çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. İşte romanın tam kalbindeki temel çatışma da bu. Bir tarafta batılılaşmayı şık kıyafetlerden, Fransızca konuşmaktan ve boş eğlencelerden ibaret sanan Felatun Bey var. Diğer tarafta ise hem Doğu'nun irfanını hem de Batı'nın bilimini özümseyen, kendini sıfırdan yetiştirmiş Rakım Efendi. İki zıt kutup, iki bambaşka gelecek vizyonu. Şimdi gelin zamanda biraz geriye gidelim. 19. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'na. İstanbul'un sokaklarında bir yanda geleneklerin o derin izleri, diğer yanda ise Avrupa'dan esen o güçlü modernleşme rüzgarları. Her şey işte bu iki farklı İstanbul'un hikayesiyle başlıyor. O dönemin belki de en popüler, en çok tartışılan kelimesi alafranga. Ama bu sadece bir moda akımı değildi, bir yaşam biçimi, bir duruştu adeta. Peki modern olmak sahiden ne demekti? Batı'yı taklit etmek yeterli miydi? İşte bütün mesele de tam olarak buydu. Ve işte sahnede ilk karakterimiz Felatun Bey. Onun için modernleşmek tamamen görünüşten ibaret. Pahalı kıyafetler, araya sıkıştırılan Fransızca kelimeler ve tabii ki bolca eğlence. Peki bu parlak yüzeyin altında ne var aslında? 20 bin kuruş. Bu, Felatun'un babasının o dönem için gerçekten de akıl almaz aylık geliri. Yani Felatun'un hiç çalışmadan, hiçbir şey üretmeden sürdürdüğü o gösterişli ve tembel hayatın yakıtı işte tam olarak bu hazır mirastan geliyor.
Gelin Felatun Bey'in şu yoğun haftalık programına bir bakalım. Cuma eğlence, cumartesi eğlencenin yorgunluğunu atma. Pazar daha da alafranga eğlenceler, pazartesi de onun yorgunluğunu atma. Yani gördüğünüz gibi onun haftası çalışmakla değil, çalışmamanın getirdiği yorgunlukla geçiyor. Üretkenlik, sorumluluk gibi kelimeler onun lügatında pek yok gibi.
Felatun'un eğitimi de tıpkı hayatı gibi tamamen bir vitrinden ibaret. Mesele bilmek değil, biliyormuş gibi görünmek. O devasa kütüphanesi bir bilgi yuvası değil yani. Sadece zenginliğini ve kültürünü sergilediği bir dekorasyon. Kışın havalar bulutlu olduğu için bulutlar güneşin ışığını bize ulaşmaktan geciktirir. Felatun'un bu bilimsel açıklaması aslında cehaletle kibrin ne kadar tehlikeli bir karışım olduğunu mükemmel bir şekilde özetliyor. Kendi cehaletinin farkında bile değil ve daha da kötüsü babası da bu sözde dehasını alkışlıyor.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yazarın bize bir umut olarak sunduğu karaktere, yani Felatun Bey'in tam antitezine.
Bilginin ve emeğin gücüne inanan öncü Rakım Efendi. Rakım'ın hikayesi Felatun'unki gibi gümüş kaşıklarla başlamıyor. Tam tersine yoksulluk ve zorluklarla dolu bir başlangıcı var. Ama bu zorluklar onu yıldırmıyor, aksine her şeyi kendi emeğiyle sıfırdan inşa edecek bir karakterin temellerini atıyor. Rakım'ın başarısının sırrı ne mi? Belki de bu rakamda gizli. 17. Bu onun her gün hem çalışmaya hem de kendini geliştirmeye ayırdığı saat sayısı. Evet, yanlış duymadınız, günde 17 saatlik bir azimden, bir emekten bahsediyoruz. İnanılmaz değil mi? İşte Rakım'ı farklı kılan da tam olarak bu. O ne kendi geleneğini reddediyor ne de Batı'yı körü körüne taklit ediyor. Aksine Doğu'nun bilgeliğiyle Batı'nın bilimini muhteşem bir şekilde bir araya getiriyor. Kendi köklerinden güç alarak evrensel bilgiye uzanıyor. Yazarın idealindeki modern aydın işte tam da bu sentezi başarabilen kişi. 20 lira. Felatun'un babasının servetiyle kıyaslandığında belki komik bir rakam. Ama bu para Rakım için adeta bir servet değerinde. Çünkü bu onun uykusuz gecelerinin, bitmek bilmeyen emeğinin ilk somut karşılığı, o ana dek eline geçen en büyük para. Bu an, Rakım'ın karakterinin ne kadar derin olduğunu bize gösteriyor. Para onun için sadece bir kağıt parçası değil, emeğin ve alın terinin bir sembolü. Onun tevazusu ve çalışmaya duyduğu o derin saygı buradan geliyor işte. Ve sonunda kaçınılmaz an geliyor. Yazar bu iki zıt dünyayı, bilgiyi ve cehaleti unutulmaz bir yüzleşme sahnesinde karşı karşıya getiriyor. Sahne hazır. Bir yanda gerçek bilgi ve emek, diğer yanda ise boş bir özgüven ve gösteriş. Çarpışma an meselesi. Felatun, Rakım'ı küçük düşürmek için son derece kibirli bir soru soruyor. Ama aslında kendi diline ve alfabesine dair ne kadar temel bir bilgisizliğe sahip olduğunu ortaya koyduğunun farkında bile değil. Karşısındakini test etmeye çalışırken aslında kendi cehaletini ifşa ediyor. Rakım'ın cevabına bakın. Ne kadar sakin, ne kadar basit ve mantıklı. İşte bu, bilginin getirdiği o sarsılmaz özgüven. Bağırmasına, kendini kanıtlamaya çalışmasına hiç gerek yok. Çünkü gerçekler zaten onun tarafında. Ve bu basit cevapla Felatun'un tüm o gösteriş balonu herkesin gözü önünde sönüveriyor. Ve sahne bu entelektüel ve kültürel çatışmanın net galibiyle sona eriyor. Gösteriş, özün karşısında her zaman kaybetmeye mahkumdur. Peki tüm bu hikaye bize ne anlatıyor? Ahmet Mithat'ın kendi zamanına ve belki de bizim zamanımıza vermek istediği o acil mesaj neydi? Ahmet Mithat'ın anlattığı bu çatışma aslında sadece 19. yüzyıl İstanbul'una ait bir mesele değil. Bu, her kültürün, her neslin modernleşme sancıları çekerken kendine sorduğu o evrensel sorunun ta kendisi.
Ve işte yazarın asıl mesajı tam da burada yatıyor. Yüzeysel taklitçiliğe şiddetle karşı çıkıyor. Bunun yerine sıkı çalışmaya, özgünlüğe ve kendi kültürel kökleriyle Batı'nın bilgisini birleştiren bir modernliğe inanıyor. Çünkü gerçek ilerleme köklerini inkar ederek değil, tam tersine o köklerden beslenerek geleceğe uzanmaktır. Ahmet Mithat Efendi'nin bir asırdan daha uzun bir süre önce sorduğu bu soru bugün hala ne kadar geçerli, değil mi? Geleceği, geçmişimizi silmeden nasıl kucaklayabiliriz? Belki de cevap hala Rakım Efendi'nin o aydınlık yolunda saklıdır.